Arkadaşlar biliyorsunuz ki dünyada en çok kirlenen yerlerden biri denizler. Ee, biz e, denizler kirlenmesin, o denizdeki canlılar e, ölmesin, onlara yazık olmasın ve bizlere de yazık olmasın diye denizdeki canlılara kolaylık kolaylık sağlayacağız. Ama sizler de bu kolaylığa yardım etmenizi isteyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir iki tane insanlar var. Bu insanlar doğal çevrede, çevrede, çevreye, çevredeki ve yap, doğal çevreye yani denizlere bakıyorlar ve e, gemi geminin yanlarındaki bir şey, şu yanlarında gördüğünüz gibi siz göremiyorsunuz ama havalandırma var. Siz sorabilirsiniz bu havalandırmalar ne salıyor diye. Ben bu havalandırmaları söyleyeyim. Bu e, bir önceki projedeki gibi bu da e, temiz havayı alıp kö, e, temiz e, kötü kötü havaları alıp gazları alıp temiz hava veriyor. E, Duru arkadaşımızı alalım. Onunla ilgili şeyler söyleyecek.
Bu gemimiz petrol ya da böyle gazla ya da böyle e, işte gemilerin çalıştığı şeylerle işte çalışmıyor. Bu güneş güneş ışıklarıyla çalışıyor. Güne, e, güneş bununla çarpıyor ve içinde e, bura ısınıyor ve gemiyi hareket ettiriyor. Bu yağmurlu günlerde de işte depoladığı güneşi e, harekete geçirerek işte gemi.
Güneş enerjisini.
Evet, güneş enerjisi e, top, toparladığı güneş enerjisini işte e, yol almasını sağlıyor. E, bu doğal e, işte kömürle ya da şeylerle çalışmıyor. E, denizlere hiçbir katkı maddesi ya da kötü şeyler bırakmıyor. E, bu güneş ışığıyla çalışıyor.
Ee, arkadaşlar buradaki buradaki file e, böyle denizlere giriyor. Burada böyle e, çöpleri topluyor. Eğer e, böyle fileye bir balık girerse şuradaki bir alarm çalıyor. Burada bir alarm var. Sonra e, biliyorsunuz ki denizlere e, her her işte her çöp ya da geri dönüşüm malzemesi olan şeyler atılabilir. Plastik. Allah özür dilerim. Plastik cam gibi. Ee, onun için buraya böyle hmm, geliyor, sonra buradan şöyle atılıyor. İçinde ayrıştırmalar yapılıyor. Sonra da bir e, tabii bu aslında çok büyük bir gemi gerçekten. Böyle e, içine giriyor, ayrıştırmalar yapıyor. Böyle e, tabii denizlerde tam e, böyle bilmiyorum bir yüz tane falan olabilir bu gemilerden. Bu gemiler e, görevlerini tamamlayınca gemi gemiyi bir otoparka bırakıyorlar. Sonra arabayla buradaki çöpleri e, işte şeye götürüyor. Neye tesislere tesislere götürüyor.
Tesislere mi? Atık tesislerine.
Bunu şimdi e, Elif arkadaşımız anlatacak.
Beren arkadaşımız tam anlatamadı ya da siz anlamadınız. Bu fileyle çöpe gidiyor ve buradan çöpte hortumla beraber ayrıştırıyorlar. Sonra Ezgililer adlı limana gidip bu boşaltılıyor. Tabi oradan da fabrikalarla geziniyor, dolaşıyor. Gördüğünüz gibi e, bu helikopter ne diye sorarsanız ben bunu Nazlı arkadaşıma bırakıyorum. Nazlı.
Arkadaşlar bu sadece böyle gördüğünüz helikopterlerden değil. Bunun altında radar bir sistem var. Bunun altındaki radar yani sistem denizdeki çöpleri görüyor. Denizdeki kirli atıkları görüyor. Sonra gemiye söylüyor. Gemiye bir işaret gönderiyor. Ee, sonra da geminin işi kolaylaşıyor ve gemi buradaki çöpleri yani e, helikopterin gönderdiği radarla birlikte or- oradaki çöpü alıyor. Ve acil durum olduğu zaman e, yani acil durum olduğu zaman derindeki çöp yani balıkların öldükleri zamanlarda onları e, şey yapıyor, e, tedavi ediyor. Burada aslında bunun içine tabii görünmez. Bizim bir tane e, ilk yardım çantamız vardı. Onunla beraber balıklara balıkları iyileştiriyor. Sonra iyileştirdikten sonra da onu geri bırakıyor denize. Ben ilk arkadaşıma
Aa, şey arkadaşlar bunu bir de acil durum yani Nazlı söyledi, balıklar ve buradaki gördüğünüz insanlar da yaralanırsa ya da bir acil durum olursa Ezgililer adlı, adlı hastanemize götürüyorlar. Ben Umut arkadaşımıza bir konuşmasını dinletmek istiyorum.
Biliyorsunuz ki diğer gemiler petrolle çalışıyor. Sonra e, genellikle petroller çalıştığında da denize bırakılıyor. Ve e, denize bırakıldığında da deniz kirleniyor. Bu, bunun şöyle bir faydası da var. Hem denizi kirletmiyor hem de denize fayda sağlıyor. Yani e, denize bırakılan petrolleri e, yani diğer gemilerin kirlet, kirletince bu tam tersini yapıyor. Kirletmek yerine temizliyor. E, <clears throat> bu alarmın bir tane daha şeyi var.
Özelliği.
Yanıyor böyle.
Balık geldiğinde ya- yanışını göstereceğim.
Ay Umut açma onu. Umut kapat şimdi onu.
Böyle yanıyor.
Bu fileye balık takıldığında balıkların, yani canlı balıklar tekrar denize salmaları için uyarı sinyali veriyor, öyle mi? Peki.
Ee, şimdi Duru Ersoy bir şey söyleyecek.
E, bu tüm denizlere faydalı olacağını düşünüyoruz biz. İşte e, bunu yaparken de zaten denizleri e, işte temi, e, e, temi, kirletmiyoruz. E, temiz bir çevre, e, deniz ya da işte çevre olması için bu sadece denizleri temizliyor. E, işte ben e, Nazlı'ya
<clears throat> Arkadaşlar bu tek bir gemi değil. Ee, bu geminin özelliklerini biz size saydık ama e, ileride sizin de fikirlerinizi alarak yeni projelerde oluşturabiliriz. Biz bunu bir eylem yapmayı düşünüyoruz. Bu eylemi yapmak için lütfen bize yardım edin. Böylelikle özellikle en çok kirlenen, dünyada en çok kirlenen denizlerimiz kurtulacak. Ve biz, bizlerin yarattığı o pislikler, atık yağlar lavabolara değil, tam tersi camilerin önünde veya e, belediye tesislerinin önünde bir yerlerde vardır. Lütfen böyle dikkatli kullanışta olunuz. Ben e, Beren arkadaşımıza bir duyuru yapmasını istiyorum.
Ee, arkadaşlar e, böyle e, plastikleri falan e, çöplere, yani denizlere atmayın. Eğer böyle bir adamı böyle e, çöpleri işte denizlere falan atarken görürseniz uy- uyarın diye ben bir, böyle bir duyuru yapmak istiyorum. Sözü, sözü Elif arkadaş, Umut arkadaşımıza verebilirsiniz.
Umut, e, can simitlerini söyle.
Ben böyle yapmıştım.